Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftinin en özel, en güzel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, yepyeni karelerinden yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin göz okşayan en güzel görüntülerini, aşk ve sevgi dolu karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.